Kentin bütün hallerini, iyiliğini, kötülüğünü, başına gelenleri, kokusunu, dokusunu, tatlarını, planını, programını, yolunu, yordamını, varını, yoğunu konuşacağımız, demokratik kent dedikoduları hakkımızı kullanacağımız on altı dakikaya hoş geldiniz. on altı dakikada konusunda uzman, kent sevdalısı ya da kente dair sözü olanlarla her hafta kentin bir sorununu ele alacağız. Programımızın bu haftaki konuğu sevgili Burcu Üzümcüler. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Öncelikle sizi kısacık tanıyabilir miyiz? Bize Bursalı yanınızı da anlatırsanız çok seviniriz.
Çok teşekkür ederim öncelikle davetiniz için. Türkiye'nin her yerinde ben Türkiye'liyim diyen insanlardan bir tanesiyim. Özellikle ayrımcılık, çeşitlilik, eşitlik ve kapsayıcılık üzerine aklınıza gelebilecek her kurumla çalışıyorum. Sivil toplum, yerel yönetimler, özel sektör, kamu kurumlarıyla işbirlikleri yaparak aslında eşitlikçi sahaların oluşması için mücadele veren bir bireyim. Ama bir tarafım da Bursalı. Bursa doğumluyum. Bursa'da okudum, büyüdüm ve sonrasında Türkiye'ye yayılmaya başladım. O yüzden Bursa benim için özel. Bursa'nın Türkiye'nin seksen bir ili içerisinde eşitlikçi ve ayrımcılıktan uzakta uzak bir il olabilmesi için elinden gelen çabayı gösteren bir gönüllü de diyebilirsiniz.
Ne kadar güzel. Şimdi Burcu Hanım, bildiğiniz gibi Bursa'da nüfus neredeyse kadın erkek olarak eşit. bir milyon beş yüz doksan beş bin sekiz yüz altmış dokuz erkek, bir milyon beş yüz doksan sekiz bin sekiz yüz elli bir kadın vatandaşımız varmış. Peki kenti eşit olarak paylaşabiliyor mu bu vatandaşlar? Kentin tanımını kısaca kentlinin çalışma, eğlenme, barınma, sosyalleşme, öğrenme gibi ihtiyaçlarının karşılandığı, sürekli gelişen bir yer olarak yaparsak eğer, eşit bir paylaşım var mı bu kentte?
Aslında kentli olmak ve kentin haklarına ulaşabilmek, kadın ve erkek tarihine ve toplumsal cinsiyet rollerine baktığımızda yurttaş olma kavramıyla ve kentli olma kavramıyla çok uzun yıllar öncesine dayanıyor. O zamandan aslında yüklenen ve günümüze devam eden toplumsal cinsiyet rolleri, cinsiyetler arası farklılıklar ve ihtiyaçlar günümüze değin halen devam etmekte ve bu ihtiyaçları fark etmek ve kenti eşitleyebilmek adına yerel yöneticilerin ve yerel hizmetlerin çok önemli bir rolü var. Kent hakkı dediğimizde kentte herkesin ulaşıma, sağlığa, barınmaya, eğitime, karar mekanizmalarına yer almada eşit hakkı var. Ancak bunu sağlayabilmemiz için kentin içerisindeki dezavantajlı bireyleri gördüğümüz gibi cinsiyet sebebiyle ortaya çıkan rol ve ihtiyaçları da görebilmemiz gerekiyor. Çünkü bahsettiğimiz şeyler hepsi temel insan hakları ile ilişkili.
Ve bunu gördüğümüz zaman bu kadar yakın bir orandan bahsediyorsunuz. Evet, hayatı dünyada da, Türkiye'de de, Bursa'da da nüfus olarak eşit paylaşsak da en basit karar mekanizmalarına döndüğümüzde muhtarlar, yerel yöneticiler, karar vericilerde kadın oranının ne kadar düşük olduğunu görüyoruz. Ve bununla beraber aslında kentin her sahasına erişimde, örneğin bir kadının sağlık hizmetini alabilmesi için kentteki sağlık hizmetinin nerede olduğunu, kime ulaşabileceğini, nereye gidebileceği hakkında erkek kadar bilgisi olmadığını hepimiz biliyoruz. Çünkü toplum içerisinde erkekler daha çok kamusal alana hakim, ihtiyaçlarını ve mekanizmaları bilen bir durumda olmasına rağmen kadınların böyle olmadığını biliyoruz. Tabii kadınların ihtiyaçlarının yanı sıra rolleri de devreye giriyor. Ev içi rolleri, bakım yükümlülükleri, sorumlulukları, bunlar istihdama girişlerini engellediği gibi kamu politikalarına bunları yansıtabilmek önemli. Ve yerelde kadın ve erkeğin eşit hizmetlere erişebilmesi için ana temel doğru kamu politikaları ve planlamalarını aslında oluşturabilmek. Bu kamu politikaları ve planlamaları da aslında istihdam, sosyal haklar, şiddetten korunma ve karar mekanizmalarında yer alma gibi dört ana başlık üzerinde düşünürsek kentte kadın ve erkeğin eşit erişimini sağlayabiliriz diye düşünüyorum.
Çok teşekkürler. Ee, tabii çok büyük bir sorun, çok geçmişten gelen bir sorun. Bununla ilgili özellikle yurt dışından e, örnekler var ve zannediyorum bizim kentlerimizde de uygulanan örnekler var. Kadın dostu kent kavramı. Bundan bahseder misiniz? Nedir kadın dostu kent?
Kadın dostu kent demeye neden ihtiyaç oldu aslında? Bunun temeli belki de dünyada yayınlanan İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi ilk yayınlandıktan sonra kadın örgütlerinin kadının insan hakları kavramına ihtiyacı olduğunu söylemesiyle ortaya çıktı. Çünkü insan denildiğinde eril olan ve erkeğin ihtiyaçları üzerine kurgulanmış bir beyannameden bahsederken kadınların negatif ve eşit erişime erişemedikleri görüldüğü zaman kadının insan hakları diye bir kavram karşımıza çıktı. Kadın dostu kent de kavram olarak ortaya çıkarken aslında yine ilk sorduğunuz soru gibi kente eşit erişememekten ortaya çıkmaya başladı. Kadınlar sağlığa, eğitime, şiddetten korunmaya, karar mekanizmalarına, istihdam olanaklarına eşit erişemiyorlar. Ve kadın dostu kent dediğimiz kavram tüm bu temalarda kentin her yerinden faydalanabilmek, cinsiyet ayırmaksızın artı çoklu ayrımcılıklara dikkate alarak. Bundan kastım ne? Cinsiyetiniz kadın olabilir, artı engelli olabilirsiniz. Yaşlı olabilirsiniz. L G B T plus birey olabilirsiniz. Bunların hepsinin dikkate alındığı bir kentin ortaya konması, kadın dostu kent kavramı dediğimizde aslında Bunu zihninizde eşitlikçi kentler olarak nitelendirebilirsiniz. Çünkü bu temada başlayan, Türkiye'de uzun soluklu yürüyen program artık yerel yönetimler tarafından eşitlikçi bir kent yaratmak ve hem kadını hem erkeği, cinsel kimlikleri hem de dezavantajlı grupları görerek kenti eşit kılabilme kavramına dönüşmüş durumda.
Evet, e, tehlikeli de uygulanabiliyor aslında. E, bu kadınların mobilitesini kentte yaygınlaştırmak adına yapılan değişik örnekler var. Hatırlarsınız, toplu taşıma bu kentte büyük bir sorun. Bu büyük sorunu çözmeye çalışan geçmiş dönem belediye başkanlarından biri pembe vagon uygulamasını getirmeye çalışmıştı. Bursa'daki kadın hareketinin tüm paydaşlarının ortak muhalefeti sonucunda hayata geçmedi. E, kadın dostu kent böyle bir şey midir? Nedir? Nasıl çözülecek? Dolayısıyla yerel yönetimlere düşüyor dediniz e, genel olarak bu problemin çözümü ama bakış açısı da önemli zannediyorum.
Bakış açısıyla birlikte aslında bilgi çok önemli burada. Yani bilgiye erişebilmek. Çünkü bahsettiğimiz şey iyi bir iş yaptığını düşünerek aslında toplumsal cinsiyet körlüğü dediğimiz bir körlüğe dönüşmek. Bizim istediğimiz toplumsal cinsiyet duyarlılığı. Bundan kastım ne? Aslında dediğiniz gibi işte pembe vagonlar, pembe taksiler, pembe otobüsler gibi. Evet, kadınlar kendini daha güvende hisseder. Kadınlara böyle toplu taşıma araçları oluşturalım demek aslında bir körlük hali. Neden? İhtiyaç evet bu. Kadınlar güvenli, şiddetsiz ulaşım araçlarında yer almak istiyorlar. Ama bunu yaparken insanları birbirinden ve cinsiyetleri birbirinden ayırmak aslında bir tarafıyla bir cinsiyete de hakaret etmiş olmak farkında olmadan. Bu dediğimiz toplumsal cinsiyete duyarlı kent dediğimiz şey böyle bir şey değil. Kent hepimiz birlikte, hep beraber, dezavantajlı gruplar da dahil olmak üzere kentte birlikte güvende ve şiddetsiz yaşayabilmek. Bunun için bu uygulamaları yapmak değil, bunun yerine kadınlar neden kendilerini bu araçlarda güvende hissetmiyorlar sorusunun cevabını bulmak ve bu cevabı bulduktan sonra aslında orada yapabileceğimiz şeyler belli. Farkındalıklar yaratmak, bilgilendirme çalışmaları yapmak, gerekliyse yasal süreçler başlatmak ki cezalandırmak, kanunsal, hukuksal yollar aramak ve kadının kendini herhangi bir güvencesiz ya da şiddet olan ortamda hissettiği zaman bunun arkasında bir kurumun olduğunu, mekanizmanın olduğunu bilmesi. İnsanları birbirinden ayırarak ya da ayrıştırarak değil, birlikte yaşam alanlarında güvenli oluşturabilmek. Bizim dediğimiz şey bu körlükten uzaklaşmak, bilgiyle, örnek uygulamalarla hayatımıza bir şeyleri katabilmek. Mesela bu pembe vagonların ayrıştırılması bir körlük uygulaması iken Bir taraftan duraksız gece otobüsü dediğimiz durak mesafeleri uzak olan yerlerde, ara duraklarda kadınların, özellikle kadınların geç saatlerde bırakılıyor olması da bir aslında ihtiyacın belirlenerek güvenli ve duyarlı bir uygulama haline getirmek diyebiliriz.
Çok güzel. Umarım bu son söylediğiniz örnek Bursa'da da olur. Kentli olma, kentlileşme, kentsel mekanları kullanabilme, kentin sunduğu olanaklardan faydalanabilmeyi gerekli kılar. Bu anlamda değerlendirirsek Bursa'da Uludağ'a çıkmamış, Mudanya'da denizi görmemiş kadın ve erkek oranlarının sayısı aynı mıdır? Nasıl bu durum, olanak kullanma durumları kadın erkek cinsiyet anlamında?
Nasıl aynı olabilir ki?
Evet.
Ee, bunu söylediğinizde aklıma geçmişte olan, çok da uzun yıllar değil bir anım geldi. Sivil toplum örgütü önderliğinde bir grup kadını ve e, bu kadınlar, sevgili kadınlar beş yolda yaşayan, ne kadar merkezde olduklarını düşünün.
Evet.
Ve hiç sinemaya gitmemişler. Ve bu sinemaya gitmeyen kadınlarla biz sinemaya gittiğimiz gün gözlerindeki heyecanı, mutluluğu hiçbir zaman unutamayacağım. Bunun gibi birçok anı Türkiye'nin her yerinde önüme çıkmış olsa da Bursa'ya da geri döndüğümüzde kenti bilmeyen, kenti hiç görmemiş, çalışma hayatında olsa dahi servise binip işe giden, işten evine gelen milyonlarca kadın var. O zaman bu ne demek? O milyonlarca kadına ulaşmak, onların ihtiyaçlarını belirlemek ve hizmeti onlara götürebilmek. Bu hizmetten faydalanmalarına dair toplumsal cinsiyet kalıp yargılarıyla karşılaşıyorlarsa, yani ne gerek var? Evinde otur. Senin işin evinde oturmak, evinin işini yapmak. Dışarıda, sinemada, deniz kenarında ne işin var diyen bir dirençle karşılaşıyorsa, o zaman yerel yönetimin işine işte o mahallelere gitmek, bunu anlatmak, bilinçlendirmek, rol model erkeklerle, kadınlarla sohbetler, çalışmalar yapmak ki zihniyet dönüşümüne destek olmak. Yani iki şey. Biri, hizmeti kişinin olduğu yere götürmek. İki, ihtiyacı belirlemek ve bu ikisiyle birlikte de aslında bu dönüşüm eşitliğini sağlayabilmek için zihniyet değişimini sağlayan farkındalık çalışmaları yapmak diyebiliriz.
Çok teşekkürler. Ee, biliyorum ki mesleğinizden dolayı e, Türkiye'yi dolaşıyorsunuz. Türkiye'nin kentleri değil de büyük şehirleri olarak soracak olsam, diğer büyük şehirlere baktığımızda e, nasıl görünüyor Bursa'nın kadın ve dezavantajlı bireyleri kapsama olayı?
Aslında böyle sorduğunuzda zihnimde böyle bir puanlama skalası gibi bir şey düşünmeye başladım. Hani böyle birden ona doğru gitmiş olsak kendi şehrimi nerede görürdüm, nereye ulaşmasını hedeflerdim. Biraz şöyle altılarda, böyle beş altılarda, ara yerlerde bir yerlerde görüyorum. Çaba gösteren evet adımlar var ama o adımları doğru saptamak çok önemli. Biraz önce verdiğimiz örnek gibi kör uygulamalardan kaçınmak.
Ama yüzeysel uygulamalarla da bırakmamak aslında. Zihniyet değişimini destekleyici çalışmalar yapmak. Biz biraz Bursa'da bundan uzak kaldığımızı düşünüyorum. Yani zihniyet değişimi kısmında zayıf halkayız bu anlamda. İkincisi, il olarak Türkiye'deki birçok ile göre bir tık bir dezavantajımız da var. Neden var? Çünkü biz çok yerden hem iç göç hem dış göç alan bir şehriz. Ve bu ne demek aslında? Bu şehrin artı bir efor sarf etmesi gerek. Çünkü farklı diller var, farklı kimlikler var, farklı kültürler var. Bu kültürleri hem çatışmadan birbirine kaynaştırabilmek hem de bu kültürlerin ve bu dillerin yereldeki hizmetlere erişebilmesini, erişip erişemediğine dair de etki analizleri yapabilmesi gerek. Bunu görmek. Ha, şöyle bir avantajımız var. Biz sanayi şehri olduğumuz için çok uzun yıllar öncesinde zaten bu iç göçe alışkın bir şehirdik. Ancak bunun içerisine dış göç ve yoksullukla birlikte eklendiği için yoksulluğu, dezavantajı çok dikkate alan uygulamalar yapabilmek gerekiyor. Bu sebeple özellikle yerel yönetimlerin bu anlamda hem örnek uygulamalar hem de profesyonel destekler alabilmesi çok önemli. Bu anlamda deneyimleri olan kişilerden bu örneklere dair aslında sürdürülebilir planlar oluşturabilmek bence şehrimizin puanını biraz daha yukarı çıkaracaktır. En azından benim gözümde diyelim.
Evet, umarım. İyimser buldum. Teşekkür <laughs> ediyorum bu değerlendirme için bir doğma büyüme Bursalı olarak. Şöyle bir şey soracağım Burcu Hanım. Hani çok fazla göç var, çok fazla farklı kesim var Bursa'da. E, bu farklı kesimler aynı masada buluşabiliyor mu? Sorunlara ortak çözümler bulabiliyor mu? Mesela siz bu tecrübenize bağlı olarak masalara çağrılıyor musunuz? Yerel yönetimler kararlarını verirken size ya da bağlı bulunduğunuz derneklere soruyorlar mı? Kararlar nasıl alınıyor? Özellikle mekanlar üretilirken.
Ben çok başarılı görmüyorum Bursa'yı bu anlamda. Son böyle bir iki yıldır yine bu davetler bir tık daha yukarı çıkmaya başlasa da burada önemli olan o davetlerde söylenenlerin ne kadar uygulamaya alındığı, ne kadar dikkate alındığı. Katılımcı anlayış dediğimiz şey birçok insanın oraya katılıp görüş bildirmesinden öte bunların uygulanabilir hale gelmesi. Ben bunda elimizi yetersiz görüyorum. Daha çok çaba göstermesi lazım. Katılımcı kitlelerini daha çok arttırmak lazım. Sivil toplum örgütleriyle bırakmamak, özellikle mesela Nilüfer'de örnek bir uygulama olan mahalle komiteleriyle birlikte hem dezavantajlı hem de mahallenin içindeki bireylere erişmek, görüş almak ve bunları uygulamaya katmanın önemli olduğunu düşünüyorum.
Çok teşekkürler. Gerçi toparladınız ama programımızın artık <laughs> sonlarına geliyoruz. Bu yerel seçimler yaklaşıyor biliyorsunuz. Kent yöneticilerine ortaya koyduğunuz tüm bu sorunları aşma adına yapacağınız bir çağrı var mı?
Evet.
Onunla bitirsek programı.
Bence bir yerel yönetici olmak herkesi görebilmektir. Yani kentten yararlanamayan en dezavantajlı kesimi görerek eğer hizmet sunmaya amaçlarsa yerel yöneticiler o zaman başarılı olabilirler. Sadece Bireysel olarak ya da çevrelerindekilerle değerlendirmek değil ve lütfen uygulamalardan sonra ve önce etki analizini bırakmayınız. Çünkü yapılmayan bir uygulama ne etki etti, kimler faydalandı, kimler faydalanamadı ve ihtiyaçları belirleyebilmek çok önemli diye son cümlelerimi kurmak isterim.
Çok teşekkür ediyorum bu önemli çağrı için. Evet değerli Bursalılar, kamusal alanlarımızı korumak, kentimizi daha yaşanabilir hale getirmek için kamusal egolarla değil, doğaya dost ve kentinin ihtiyacına ve fikirlerine göre şekillenen kamusal alanlara ve mekanlara sahip bir Bursa dileğimle tekrar görüşünceye dek kalın sağlıcakla.